Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri Dijital Varlık Rezervinin bir parçası haline gelen XRP Zenginler Listesine katılmak için ne kadar XRP'ye ihtiyacınız var? Donald Trump'ın XRP'yi Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal dijital varlık rezervine dahil etmesiyle birlikte, bu makalede en zengin XRP sahipleri listesine girmek için kaç tokene ihtiyaç duyulduğu vurgulanıyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Başkan Donald Trump, XRP de dahil olmak üzere çok sayıda kripto paranın yer aldığı ulusal bir dijital varlık stratejik rezervinin oluşturulmasını emrederek seçim vaadini yerine getirdi. Beklendiği üzere, XRP'nin Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Dijital Varlık Rezervine dahil edilmesi kripto yatırımcılarının dikkatini çekti. Sonuç olarak, birçok yatırımcı en iyi XRP sahiplerinin saflarına katılmaya çalışıyor. Bu artan ilginin ortasında The Crypto Basic, yatırımcılarının bugün coin'in zenginler listesinde yer almak için ne kadar XRP'ye sahip olması gerektiğini vurguladı. XRP Zengin Listesi. Bağlam olarak, dünya çapında 6.228.153 XRP sahibi bulunuyor ve bunlardan yalnızca birkaçı zenginler listesine girmek için gereken asgari gereksinimi karşılıyor. En büyük %10 XRP sahipleri. Bir yatırımcının en düşük kademeye katılmak için en az 2504 XRP coin'e sahip olması gerekir. Bu, geçen ayın 2501 XRP eşiğinden hafif bir artışı yansıtıyor. Mevcut 2,75 dolar fiyatında 2504 XRP edinmek ve coin'in en zengin sahipleri arasında yer almak yaklaşık 6886 dolara mal oluyor. 2504 XRP'ye sahip olmak, bir yatırımcıyı otomatik olarak en büyük XRP sahiplerinin en üst %10'u arasına yerleştiriyor. Rich List Info verilerine göre şu anda yalnızca 622.815 adres minimum 2504 XRP tutuyor. Minimum eşiği karşılayan adres sayısının Ağustos 2024'te 523, 615'e ulaştığından bu yana %18,94 oranında arttığını belirtmekte fayda var. Diğer kategori. Ayrıca en büyük XRP sahiplerinin ilk %5'i arasında yer almak için en az 9101 XRP bulundurmak gerekiyor ki bu da şu anki değeri 25.027 dolar. Geçtiğimiz ay itibariyle yatırımcıların en büyük %5 XRP sahibi arasında yer alabilmeleri için en az 9122 XRP'ye sahip olmaları gerekiyordu.
Bu kategoride sadece 311.408 adres var ve her biri en az 9101 XRP'ye sahip. Ayrıca listede statülerini yükseltmeleri ve XRP'nin en büyük sahiplerinin en üst %1'i arasında yer almaları gereken yatırımcıların minimum 52.991 XRP'ye ihtiyacı olacak. Bu, geçen ay belirlenen 53.212 XRP eşiğinden %0,41'lik hafif bir düşüşü temsil ediyor. 52.991 XRP edinmek bugün yaklaşık 145.725 dolara mal oluyor. Sadece 62.282 adres bu gereksinimi karşılıyor ve bu da onları en büyük XRP sahipleri arasına sokuyor. Bu arada zenginler listesindeki özel en üst sıraya girmek için yatırımcıların en az 5.782.215 XRP'ye sahip olması gerekiyor. Mevcut 2,75 dolar fiyatında bu coinleri edinmek yaklaşık 15,9 milyon dolara mal olacak. XRP'nin Kasım 2024'teki yükselişinden önce, yatırımcılar XRP'nin coin başına yaklaşık 0,5 dolardan işlem gördüğü sırada 5,78 milyon XRP'yi 2,89 milyon dolara satın alabilirdi. Ağır sermaye gereksinimine dayanarak, bu kategoride yalnızca 623 adres bulunmaktadır. XRP'nin fiyatındaki son artış göz önüne alındığında, bazı yatırımcılar için XRP zenginleri listesine katılmak zor olabilir. Özellikle Alpha Leon Akademi'nin kurucusu Edo Farina, yatırımcıların XRP varlıklarını büyütmek için dolar maliyet ortalaması stratejisinden yararlanmalarını öneriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.